Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, arkadaşlar Suriye e, cispi deniyor. <laughs> Cispi. İşte Suriye cipsi deniyoruz. E, ben ateşi biraz yaktım da. <laughs> Ateşi biraz çok yaktığım için bunlar yandı. Açtığım için böyle yandı. Bu Bunu deneyeceğiz. Gerçekten mısır tadı var. Yanmış mısır tadı var. Bence çok güzel bir şey. Bunlar kocaman olmuş. Çok güzel bir şey böyle küçük bir şeydi. Arkadaşlar mısır tadı var. Evet, e, deniyorum diye bir şey. Bakın. Sesi böyle çıkıyor. Böyle. Okul arkadaşlarım valla bunu dalga geçecek ama. Ve kutuda böyle paketle veriyorlar on lira bizim orada. Burada. Bilmiyorum, gerçek adı bilmiyorum. Şey gibi böyle şekli var küçük, biliyorsunuzdur. Böyle tepki şey tepki diyor. Bir küçük var. Ee, çok yağlı bir şey. Vallahi çok güzel. Çok yağlı. Yağlı pişiyor böyle. Böyle küçük atıyorsunuz böyle diye kocaman oluyor. Böyle kocaman yediklerimden işte. Ama ateşimiz bayağı bir açtığım için bu çok hızlı pişiyor. Böyle hızlı hızlı pişti. Açtı sonra yandı. Ama bunlar daha güzel. Mısır çok seviyor. Patlamış mısır var ya. Onların tadı bu arada çok güzel. Hmm. Bu yanmış mısır. Keşke şöyle olsaydı. Hani bu mavi ya. Onun tadında. Bu pembe, onun çilek tadında öyle bir şey olsaydı daha güzel olurdu. Ağzıma beş yıldız olurdu. Eh. Konuşurken şey oldu. Şu an kaldım. Bence çok güzel bir şey. Yani denemekten kaçınıp e, denemekten kaçınmayın. Güzel bir şey. Bayağı. Gerçekten patlamış mısır. Evet. Öyle bir şey yiyorum ama böyle ama patlamış mısır gibi.
beş tane daha vardı. <laughs> Bunu videolarını yedim. Hadi arkadaşlar bu kadar da. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, biraz e, ben yarın e, yarın cuma gelecek yani. Gelecek de Minecraft başlayacak. bir nokta on sekiz başlıyor. Onu bir nokta on sekiz gelmiş. Ama bilmiyorum, telefonlar geldi daha bilgisayarlara gelmedi. Mum falan var, bilmiyorum. Ee, öbür haritalarım komple gitti. Ee, kardeş raf, yer raf, o zaten yer rafı bitirdim. Evet, telefonu bekleyin. Evet arkadaşlar, telefonum burada. Şöyle ekranda var. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle gitti arkadaşlar. Göstereyim hatta size. Gitti arkadaşlar. Şöyle bir şey. Ya mürekkebi aktı. Yapılmıyor bakın. Mürekkebi aktı. Gitti ya. Alo. Kiminle görüşüyorum? Böyle çatlamıştı. Zaten bana hediye geldiği için sıkıntı yok. Ee, evet. Yok. Güzel bir şey. Çok iyiydi. Samsung, e, Samsung Ay kırıldı. Korktum üstüme gelince. Kıracaktım ama olmadı. Samsung e, altı S. İşte öyle arkadaşlar. Böyle ayrıldı işte. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Gidiyor. Bir şey demeden arkasına bakma. Evet arkadaşlar. Güzel cipsti. Bayağı güzel. Neyse arkadaşlar çok güzeldi. Ee, görüşürüz diyorum. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz bay bay. Görüşürüz bay bay. Bu ne be? Hadi görüşürüz arkadaşlar bay bay.